Ama oradaki temel mevzu sizin hastaneye yatmanızı ve ağır bir şekilde geçirmenizi çok önemli bir şekilde önlüyor.
Diye uydurdular. Hiç böyle bir şey yok.
Şimdi ben aşımı olmuşken aşısını olmayan bir kişiyle e,
Tamam, sizin hakkınızı aşı savunacak.
tamam.
Aşıyı niye oluyorsunuz?
E, evet.
Virüs bulaşmasın diye, virüsten korunmak için. E, o zaman e, aşı olmayan insandan niye korkuyorsunuz aşı olduysanız? E, bulaşıyor gene de. E, peki bulaşıyorsa o zaman niye aşı olduk?
I think that while they're trying to push that program, they also tried to censor anyone who is basically arguing against it. And they pushed us super hard um, to take down things that were honestly were true.
Ortaya koyduğumuz, serdettiğimiz görüşler bir takım güçleri rahatsız etti. Dün itibariyle partimizin Facebook sayfasını süresiz olarak kapattılar.
Ben aşı yaptırmam diyenler birer vatan haini.
E yüzde yetmişi biz karşımıza almayı oy kaygısı taşıyorsak, onun için bu işi yapıyorsak tam tersini yapmamız lazım. Aşıyı icat ettiği iddia edilen şahıs ne diyor? Bu kamuoyuna da yansıdı. Ben kendim aşı olmadım. Çalışanlarımı da aşılatamam çünkü çalışanlarımızı kaybetme riskini göze alamayız. Sizin çalışanlarınızdan ve şahsınızdan beş milyar insanın hayatı daha mı değersiz? Ne koruyor, ne bulaşmayı engelliyor, ne tedavi ediyor, ne ölümü engelliyor. Hiçbir şey olduğu yok. Kendi icat ettiği aşının tam olarak ne işe yaradığını bilmeyen bir mucit, aşının en büyük propagandasını ve sözcülüğünü yapan, bize karşı görüş bildiren bilim adamlarının da bu aşıyı olup olmadığından çok ciddi şüphe duyuyoruz. Samimi olarak şüphe duyuyoruz. En az altı yıl süren faz aşaması çalışmalarının yapılması gerekiyor. Apar topar zorla, ruhsatsız, faz aşamaları tamamlanmamış, yan etkisi belli olmayan aşılarla toplum aşılandı. Bilime de aykırı hareket edildi, insan haklarına da aykırı hareket edildi. Ve üstelik bunlar geleneksel aşılar değil, yeni bir teknoloji olan, henüz deneme aşamasında olan, hücre çekirdeğine girerek insan D N A'sını değiştirme yeteneğine sahip olan m R N A yani messenger R N A aşıları yapıldı. Genç yaşlarda kalp krizine bağlı ölümler, kalp krizi vakaları, emboli vakaları, emboliye bağlı inme vakaları son derece ciddi bir şekilde artış göstermeye başladı. Bu engellemelere rağmen, bütün bu karartmalara rağmen e, hakkın yanında, batılın karşısında durmaya devam edeceğiz.